Ne istiyoruz biz? Derdimiz ne? Hazreti Muhammed geri gelsin. Biz bunu istiyoruz. Hocam böyle bir şey olur mu? Düz mantık düşünmeyin hep ya. Ravzasından çıkıp gelsin anlamında değil yani. Bedeniyle değil, kurduğu sistemle, insanlığa bahşettiği medeniyetle, ahlakıyla, sünnetiyle, adabıyla, irfanıyla, insanlığıyla Muhammed geri gelsin. Biz bunu istiyoruz. Ama bu da öyle işte 3-5 kişiyle olmuyor. Ona ümmet olma bilincinde olan herkes bunu istemeli. Muhalifleri şimdiden hazır. Hazreti Muhammed bugün gelecek olsa aleyhissalatu vesselam, bakın ilk kimler karşı çıkacak ona. Hazreti Muhammed Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye teşrif etti. Doğru çarşıya gitti. Ticaretin merkezine gitti. Ve orada buyurdu ki aldatan bizden değil. Kaide kurdu. Fahiş fiyatı men etti. İhtikarı kara borsayı men etti. Din adına yaptı bunları. Allah adına yaptı bunları. Ve Müslümanları teşvik etti. Medine pazarına girin. Yahudiler çok rahatsız oldular. Müslümanlar çarşıyı ele geçirince alavera dalavera bitti. Rahatsız oldular. Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam Medine Mescidi'nde bir devlet kurdu. Ve Kur'an'ı anayasalaştırdı. Temel ilke olarak kabul etti. Arsızı, hırsızı, namussuzu, katili, efendim zalimi o devlet adına cezalandırdı. Dini siyasete karıştırdı. Hak var dedi bundan sonra.